Evet, bugün Forza Horizon 5 oynayacağım. Çok heyecanlıyım. Bu ikinci video. Dün çektiğim video da aynı gibiydi ama.
Come back, X.
Yarış mı yapalım diyorsun sen? Bununla bir gidelim bakalım. Lamborghini S2. Lamborghini Gallardo mu falan. Lamborghini Gallardo'ya benziyor ve Forza Edition olabilir. Bilmiyorum. Tamam. Kameraman.
Turn around when it is safe to do so.
Böyleydi ya. Niye indiriyorsun? Araba da canavar yalnız ha. Kim çıkarttıysa tabii ki de ben çıkarttım şartı.
In 400 meters, turn left.
36 tane var diyeceğim de o işte. Yarışa işte. Ben yarış derdine tutuyorum, bir yarışı yapalım da. Şu yarış derdini şey. Ama atayım diyecektim, yapamadım. Bu sezon. Evet. Bu güzel sıyırdım ha. İyi geçtim aynen. Drift yapacak bir görev varsa beni çağıracağım baba. Ben drift ustası. Ama el frensiz ben drift. Onları sen yapacaksın. Ben ustayım. Ustayım artık. Ama el frensiz usta değilim ben. Orada birkaç gün çalışırız. Dedi giriyor. Hadi lan. Güzel bir iş yaptım. Hadi güzel bir yok, dandik arabalar var. Benim yarın aldığım 2020 model. Ama hızlı olmuş ya. Lamborghini Huracan mı? Gallardo mu Lamborghini şey. Ama hız, bunun da hızı işte 10. 450 falan yapıyor. Yol tutuş da 10. Hangisi? Lamborghini Elemento. Yok. Neydi? Ne işte. Kim bilirse Allah bilir. Bu arada biraz saçma soru oldu ama neyse. <laughs> Araba da sanki böyle uzaydaymış gibi. Arkada bir şey var bu. Lamborghini'nin arkasında bir şey var. Böyle kutu gibi yuvarlak bir şey var ama onu çözemedim. Abone olup like atmayı unutmayın. Oha, bunu aldık ya baba. Ferrari'ler var baba, biz bittik. Araba ikinci viteste yüze çıkıyor. Neymiş ya? Bu da İstanbul'un yollarına benziyor sanki. Hadi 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 hadi. Geçti. Hadi geçti. Geçti. Seni şey. Aa. Dön be. Dön dön dön. Gitti ya. Bizim taktiği deneyecektim de. Dörtteyiz baba. Ama adamın altında Ferrari var. Hatta birinci bile olabilir. Çünkü ben yarış ustasıyım. Yokuş aşağı bizim araba çekmiyor. Onların araba Bugatti gibi uçuyor. Yokuş yukarı. Dur sandım nereye? Dönecektim ya. Aha geçtim ikincilik. Orada kaçarım dur. Beynimde bir soru takıldı. Gitti orada ya. Virajlarda bu araba çekmiyor. Kocaman bir Ferrari var ya. Neyse ikincilik de yeterli. Biri aynen öyle bir şey yok. Ben mesela küçükken benim bir arkadaşım vardı. Kaybettim. Aa. Hadi bak. Ferrari var ya.
Hadi be, oraya çarpma ya. Oraya çarpma ya. Aha geçtim. Ya niye? Dur ya. <laughs> Yapacağım. İnat ettim. Türk oğlu yaparım. İnat ettiyse yapar. Yaptım. Artık gerisinden sonra 96. Son anda baba, son anda aldık. Son anda, son anda aldık. Arabanın haline bak, kaç saattir oynuyorsan tam da dibimizdeymiş. Bak 2 dakikayla bitirdik. Bir süre ikinci 5 dakika. O ikisi de hepsi aynı hızdaymış ama ben birinci oldum. Niye ustayım? Ustayım, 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 ustayım. Aa, nasıl üçüncü lan? Son anda birisi geçmiş. Ferrari. La Ferrari. Ya Ferrari mi artık bilmiyorum. Hadi şansımıza. Aa, Jaguar geldi, iyi. Ne varmış? <laughs> Bari pahalı araba gelsin ya. Jesko falan gelsin. O çok pahalı bir araba. İyi para satalım. Hoşça kalın. Bay bay.